Çok sessiz, sakin sokaklar. Harika. Huzur dolu. Mis gibi. İnsanlar alışveriş yapıyor. Böyle. Bak. Bisiklet yolları ayrı. Bak. Onlar oradan gidiyor. Metro buradan geliyor. Her taraf bar. Böyle. İnsanların sosyalliklerini artırabileceği şekilde. Sokaklar yemyeşil, tertemiz. Helal. Mis gibi. Şuna bakar mısınız? Harika ya. Bak hep bisikletlilerin yolları ayrı bakın. Böyle. Her tarafında, her sokağında, her caddesinde. Mis gibi. Tertip var, düzen var, kargaşa yok. Hiçbir şey yok. Bir yarım saattir yürüyoruz. Her taraf bu şekilde. Evler harika, balkonları çiçekli, etrafları yeşil alanlı, yüksek yapılaşma yok. Şu an Panorama denilen bir alışveriş merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Oraya götürüyorlar. Ondan sonra Venedik'e geçeceğiz. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Harika. İnsanların yaşam kalitesinin yüksek olduğu bir ülke. İtalya. Güzel şehir.